Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula Mobile oynayacağız. Bu vlog 2 olacak. Dün de vlog 1 çekmiştim Zula Mobile'de. İstediğiniz silahı yorumlara yazın ki ben o silahla map'e gireyim ve istediğiniz map'i söyleyin. Yani yorumlara yazın. Ben de o map'e gireyim, yani oyunda oynayayım. Şimdi silahlarımı göstereyim. Ona göre seçin. MP5, Colt 1911, MB7, el bombası MX1. Şu el bombasını ya da yok. Flash bombası MX1. Başka HKG3, M3. Ondan sonra Scout var. Bir de sis bombası MX1 var. Böyle. Önceki dün yani havuz partisi oynamıştık. Şimdi de gemi oynayacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her gün bir tane video gelecek. Süre 10 dakika. Takımlı ölüm maçı, takımlı. Harita gemi. Kazanma koşulu 20 öldürme. Süre 10 dakika. Şöyle yukarıya. Bu arada arkadaşlar cihazım şeyde 144 FPS alıyor. Zula'da. Normal PUBG oynamıyorum. Böyle yüksek bir cihazım olsa oynarım ama Zula oynuyorum. Kamerada 144 FPS olduğunu göstermiyordur. Yani az FPS gösteriyordur ama kamerada öyle 144 FPS, hatta gösterelim. Grafik 144.
İki kişi.
Şöyle yapalım, böyle daha kolay.
Üç kişi.
Kasap.
Geldi.
Seri katil.
Öldü.
Lider katili. Seri katil. Seri katil. Lider katili. Seri katil. Seri katil. Lider katili. Seri katil.
Yapma ya. Ah, kurtarmayı unuttum. Keskin nişan. Buradan çıkacak. Evet. Aa.
İki kişi.
Bir. Bitti maç. Zula 20, Gladio 10. Zafer.
Maçı kazandın.
Birinci benim, ikinci misafir, üçüncü misafir, dördüncü misafir, beşinci misafir. Orada hepsi misafir zaten. Ben bir de ismimi değiştirmek istiyorum ya. Bu Cimbom falan saçma oldu. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yani istediğiniz silahı yorumlara yazın. Ben o silahla maça katılayım. Bir de istediğiniz haritayı yorumlara yazın. Ben o haritayla, hatta dur. Ben de hepsini gemi, rastgele, gemi, havuz partisi, Çanakkale, Mısır, Nemrut. Sabotajda Safranbolu, Mısır, rastgele. Çin bahçelerini indireceğim bugün. Herkes tekte Çin bahçeleri, onu indireceğim. Bir de Safranbolu var. Evet. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.